Merhaba, ben Onur Gürel. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda iPhone'umuzun şarjını %20 ile 80 arasında tutmamız
Bu videoda Picture in Picture özelliğini, yani resim içinde resim özelliğini anlatacağım. Merhaba, ben Onur Gürel. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir iPhone ipucu videosuyla beraberiz. Az önce izlediğiniz gibi YouTube'u kapattım ancak burada ufak bir dikdörtgen içinde video izlenmeye devam ediyor. Herhangi bir programı açtığımda, örneğin ayarları açıyorum. Gördüğünüz gibi video hala orada. Ben ayarlar içinde gezinirken
gerçekten bir işe yarıyor mu? Yoksa bu sadece bir mit mi? Bunun cevabını arıyoruz.
Gördüğünüz gibi video hala oynamaya devam ediyor. Bu videoyu yukarıdan alıp aşağıya sürükleyebiliyorum. Ben kendi işlerimi yaparken video hala aşağıda oynamaya devam ediyor.
Bu kanalda
Bu sadece YouTube video uygulaması için geçerli değil. Aynı zamanda bu özelliği YouTube müzik için de kullanabilirsiniz. Eğer siz de gün içinde YouTube'da oldukça fazla video veya short izliyorsanız bu işinize çok yarayacak. O zaman videoya devam edelim.
Daha önce iPhone'umuzun pil sağlığını nasıl koruyabileceğimizi, nasıl iyileştirmeler yapabileceğimizi ve pil
Gördüğünüz gibi videoda herhangi bir kesinti ya da kapanma olmuyor. Arka planda çalışmaya devam ediyor. Hatta çalıştığım alana göre videoyu aşağı, yukarı, sağa ya da sola atabiliyorum. Şimdi videoyu ekran dışına atmaya çalışacağım. Gördüğünüz üzere ekran dışına gitti ama video hala orada ve oynamaya devam edecek. Videoyu geri getirebilmek için buradaki küçük oka basıyorum ve video yerine geri geliyor. Peki bu özelliği nasıl açabiliriz? Gelin anlatayım. Başlamadan önce şunu söylemekte fayda var. Ben en son güncel sürümü kullanıyorum. Yani telefonumda iOS 18.3 yüklü. Aynı zamanda iPhone 15 Pro kullanıyorum. Sizin de bu özelliği kullanabilmeniz için en güncel sürüme güncellemeniz gerekiyor. Dediğim gibi ben 15 Pro kullanıyorum ama daha alttaki modellerde çalışıp çalışmadığını test etme şansım olmadı. Eğer siz test ederseniz lütfen çalışıp çalışmadığı hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmına bırakın. Güncelliğini kontrol edebilmeniz için ayarlarda genel kısmına gireceksiniz. Daha sonra yazılım güncellemeyi tıklayıp yazılımınızın 18.3 olduğunu teyit etmelisiniz. Son güncellemeye sahip olmanız bu özelliğin çok iyi çalışmasına sebep oluyor. Ancak şöyle bir ayrıntı da var. Eğer sürüm güncellemeniz 15.0 ve üzeri ise Bu özellik çalışıyor deniyor. Yazılım güncellememizi kontrol ettikten sonra bir adım geri geliyoruz. Biraz aşağı kaydırıp burada gördüğünüz gibi resim içinde resim yazıyor. Bu özelliğin içine girdiğimizde bunun aktif hale gelmiş olması gerekiyor. Eğer bu sizde kapalıysa lütfen açın. iOS'i ilk güncellemeyi yaptığınızda bu genelde kapalı olarak gelir. Bunu açmanız gerekiyor. Ancak ayarlamalar bununla bitmedi. Bir önemli ayar daha yapmamız gerekiyor. Öncelikle videomuzu bir kapatalım. Daha sonra tekrar YouTube'u açıyoruz. Bu videomuzu da kapatalım. Bu arada bu ayarı yapabilmeniz için kendi YouTube hesabınızda olmanız gerekiyor. Aşağıdaki sağ köşedeki kendi hesabınızın bulunduğu resme tıklıyorsunuz. Daha sonra yukarıdaki ayarlar kısmına basıyoruz. YouTube ayarlarının içine girdiğiniz zaman biraz aşağı doğru kaydırıp burada oynatma özelliğinin içine giriyoruz. Eğer telefonunuzu İngilizce kullanıyorsanız burada playback yazıyordur. Daha sonra en alttaki özelliği aktifleştirmemiz gerekiyor. Pencere içinde pencere. Eğer İngilizce kullanıyorsanız telefonunuzu burada Picture in Picture yazacaktır. Bunu aktifleştirdikten sonra kapatabiliriz. Tekrar YouTube uygulamasını açacağım. Kendi YouTube videolarımın olduğu kısmı açıyorum. Yüklediğim son videoya tıklıyorum ve video oynatmaya başlıyor.
iPhone'umuzun pil sağlığını nasıl koruyabileceğimizi
Kapatacağım. Kapattığım zaman herhangi bir kapanma olmadı. Video arka planda oynamaya devam etti. İşte size resim içinde resim ya da pencere içinde pencere özelliği. Tekrar YouTube'a dönmek istediğiniz zaman üst köşede, sağ üst köşede bulunan simgeye tıkladığınızda ekranınız büyütülüyor. Bu noktada bir ayrıntıya daha değinmem gerekiyor. Bu özelliği kullanabilmeniz için YouTube Premium üyeliğine sahip olmanız gerekiyor. İzlediğiniz için ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım videom faydalı ve birilerinin işine yarayacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.